Biz bu müzik konusunu aslında Türkistan'dan Anadolu'ya bir bütün halinde ele almak istedik. Biraz önce de size tanıttığım Hüseyin Taş, araştırma görevlisi arkadaşımız üniversitemizde. Daha yazını, yani yakın geçmişini Sibirya'da, evet, Sibirya'da geçirdi. Geleneksel bir kıyafetle de aramızda. Şimdi size ağız kopuzu ve birkaç tane de müzik aletinin sesini dinletecek. Kendisini davet ediyorum sahneye. Türkistan'da müzik nasıl geliyor kulağa? Bunu aslında Hüseyin sayesinde deneyimlemiş olacağız. Gülistan teyzemiz var, boğaz çalan. Çok yaşı ileri bir teyzemiz ama hala bunu icra ediyor. Gülistan teyze ile iletişime geçtik. Acaba kendisini buraya getirebilir miyiz diye. Şöyle düşünmüştük. Gırtlak müziği yapan genç bir arkadaşımızı getirecektik. Bir de boğaz çalan Gülistan teyzemizi getirecektik. İkisini yan yana sizin karşınıza çıkaracaktık ki Türkistan'dan Anadolu'ya aktarımı bizzat kendiniz gözlerinizle görün, kulaklarınızla duyun istemiştik. Ama Gülistan teyzemizin yaşı ileri olduğu için bunu göze alamadı. Biz de hak verdik kendisine. Ama bu girişimde de bulunduk. Bunun için de çaba gösterdik, bilmenizi isterim. Şimdi Hüseyin sayesinde bunu bir nebze yapabileceğiz diye düşünüyorum.
Bir saniye. Gelecek yıl bu projenize katkı koymak için söylüyorum. Bu gırtlak sesi çıkaran yakın köylerde bildiklerim var. Davet ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Muğla Yörük Türkmen Toyu'na hoş geldiniz diyerek sizleri selamlamak istiyorum. Ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde araştırma görevlisiyim. Henüz 2 hafta oldu, ben Sibirya'daydım. Orada bulundum 1,5 ay boyunca. Zaten 8-9 yıldır da Sibirya ile çok ilgiliyim. Sibirya müziğiyle çok ilgiliyim. Şimdi size kısaca gırtlak müziği tanıtmak istiyorum. Gırtlak müziğini tanıtmak istiyorum. Daha sonra da birkaç müzik aleti göstereceğim. Ümit Şahin hocamız az önce Kuzey Sibirya müziğinden bahsetti. Ben de biraz daha Güney Sibirya müziğinden bahsedeceğim. Güney Sibirya'da özellikle höömey adı verilen gırtlak müziği stilleri çok kullanılıyor. Ben de bunu 8-9 yıldır icra edebiliyorum. Şimdi kısaca örnek vereceğim. Bu gırtlak müziğine höömey adı veriliyor. Şimdi höömeyden başlıyorum. 6 tane tür tanıtacağım. Höömey hem kapsayıcı ad hem de bir türün adı.
Мен Тува мен, Мөңке харлыктарның оглу мен.
Хөөмей bu şekilde şarkı söyleyebiliyoruz bununla. Şimdi daha ilginç bir sese geçiş yapacağım. O da sıgıt adı veriliyor. Islıksı bir sese benziyor. Şeklinde. Bu sesler ayrıca doğaya yönelik sesler, doğayı taklit etmeye yönelik sesler. İşte çıkarttığım bu sesler rüzgar sesini, su sesini taklit etmek amacıyla oluşturulmuş sesler. Şimdi hayvan sesini taklit etmek amacıyla oluşturulmuş bir sese geçiş yapacağım. Adı da kargıra. Evet, bu tanıttığım üç tür aslında en temel türler. Diğer türler bu türlerin üzerine geliştirilmiş, süslenmiş halleri diyebiliriz. Şimdi Borbangınadıyır adında bir süslenmiş türü göstereceğim. Borbak yuvarlak demek zaten Tuvaca'da da, sesimizi yuvarlıyoruz. Şimdi Borbangınadıyır örneği, sıgıtın Borbangınadıyırı. Şeklinde. Son iki ses daha tanıtacağım. Bunlardan birisi ezengiler. Aslında Türkiye Türkçesinde de üzengi olarak yaşıyor bu kelime. Bu da atın ritimli gidişine yönelik bir ses. Şimdi ezengiler sesi.
Şeklinde. Son bir ses daha tanıtacağım. O da çilendik adı veriliyor. Az önce çıkarttığım hayvan sesini taklit etmeye yönelik sesle ıslık sesinin birleşimi halinde olan bir ses. Ona da çilendik deniliyor. Şeklinde. Çok teşekkür ederim. Gırtlak müziğinin türleri bu şekildeydi. Şimdi kısaca gırtlak müziğinin yanında çok fazla kullanılan aletlerden bahsetmek istiyorum. Ben nefes alırken Ümit Şahin hocam bize ağız kopuzunu gösterebilir. Az önce de bahsetmişti ağız kopuzu hakkında.
Bu Tuva kopuzu ama değil mi? Yakut kopuzundan farklı.
Evet, Tuva'dan aldım bunu.
Ormancı çalınmaz bunu. Şimdi ters geldi. Tamam, iyi duyuluyor.
Tamam.
Şey biraz
Az önce sesini dinlediğiniz şey ağız kopuzuydu. Ümit Şahin hocam da bahsetmişti. Yakutistan'da çok ünlü, Güney Sibirya'da çok ünlü bu. Aslında bütün dünyada ünlü, bir tek Türkiye'ye gelmemiş nedense. Şimdi diğer müzik aletlerini tanıtacağız. Şimdi elimde Tuva'dan almış olduğum iki tane şıngıraas tuvacası, yani Türkçe'de çıngırak bulunuyor. Birisi bu şekilde. Bunu genellikle davul eşliğinde çalıyorlar. Öbürü de bu şekilde. Bu elimde görmüş olduğunuz ise Tibet çanağı adı veriliyor. Bunun da çok ilginç bir sesi var. Umarım mikrofon alır. Umarım duyulmuştur.